Merhaba arkadaşlar. Abone ve like öncelikle arkadaşlar yeni serimiz Stumble Guys'a hoş geldiniz. Stumble Guys yani ben uzun zaman sonra yeniden yükledim. Ve ilk defa Stumble Guys videomuzu çekiyoruz bu kanalda. Öncelikle abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi yaslanın ve videonuzun keyfini çıkartın. Şimdi buradan geliyoruz abi, tıklıyoruz. Bekliyoruz, yükleniyor. Bakalım kazanabileceğiz mi? Biraz iki tur oynadım. Fark, başka oynamadım yükle, yüklediğimden beri çok. Çünkü paslanmışım biraz, onu fark ettim bir de o kadar. Şimdi bak burada bize rastgele harita geliyor, bu geldi. Süper Slay'di, bu güzel. Bu güzel, ben bunu severim. Burada on altı kişi bitiş çizgisine gidiyor. Geri kalanlar artık G G. Ama beni de suya atacaklar artık. Buranın da böyle yolları var. Sorunlu ama biraz oyun. Yani zor biraz. Çok da zor sayılmaz. Ama yine de benim için güzel oyun, tavsiye ederim yani. Geldik sıkıntılı yere. Bak ben buraya vurdum. Aa, oraya da vurdum. Bak hak kazandım. dört kişi. Tam dört kişi hak kazandı. Şimdi beş kişi geçmiş. Bak bu daha yeni geliyor. Bu yetişebilemez. Yetişemez. İmkansız. Aslında yetişme durumu biraz var. Ama o da duruma bağlı. Bak on altı kişi gitti. Şimdi son çizgiye gelen on altı kişi elenmiyor. Diğerleri aşağı artık, gerisi düşüyor. Bak. Şimdi sekiz kişi kazanması lazım. Tam sekiz kişi. Yeni harita seçiliyor. sekiz kişi hayatta kalacak. Geri kalan ölecek. Sonra bir kişi. O da kazanan olacak işte. Abo. Bu haritayı hatırlıyorum. Ni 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 ni. Allah bana vurdu. Allah, bu nasıl kurtuluş? Lan. Anam ki. Abi tokatlanıyorum arada. Çık şuradan. Yetişmem lazım. Hak istiyorum. Hakkımı istiyorum. Hakkımı istiyorum. Paramı istiyorum. Ben bu oyuna o kadar oynadım. Allah belanı. Hayır.
Yapma be. Kardeş şuradan atla hemen. Aha iki kişi geçmiş. Allah belanı. Abi hemen oynamamız lazım. Ya. Yes. Son kişi benim lan. Oğlum bir kişi kalmış vallahi yetiştik. Geri kalanlar G G. Şöyle göstereyim. Şimdi aramızdan bir kişi ödül alır. Diğerleri artık geberdi yani, ben de bilmiyorum. Geliyor. Hadi güzel bir şey gelsin, kazanayım ilk turdan. Abo lavlı şey geldi. Aha bittik. En kötü oldum her. Kötü, yani kötüyüm burada da. Oğlum. Ne? Lan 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 lan. Hayır nasıl ya? Nasıl ya? Oo güncelleme. Evet ilk turumuz kötü. Tam üç tur atacağız bu arada. Başka tur atmayacağız. Buradan görevlerden gel. Ver bana görevleri. Stumble Guys'ları bilen varsa bana ulaşabilir yani. Birlikte oynayabiliriz. <clears throat> Bir yeni bir kural yapacağım. Yani her hafta sonu bir takipçimle V S atacağım. Ve en çok beğeni alan kişiyi benle V S için istek atacağım. O bana, o da bana istek atabilir aslında. Öyle de olabilir. Sonra ise sonra ise güzel bir şekilde V S'mizi atarız yani. Kendisinin izniyle. Allah çarptım valla. Aa bomba atıyor lan. Lan bomba var. Oha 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 o aha. Vurdu kafayı benimki. Bastırırım o yetti. Yok yetişmez. Yandı bizimki. Kül oldu.
Oy. Lan nasıl çarpıyorsun sen? O ileride kişi yoktur inşallah. Biz de kazanırız hani, bir hak kazanalım artık. Eğer kazanana kadar bir yarış yaparız yani. üç tur olmadı mı? Kazanamadık mı? Kazanmaya çalışırız, ona göre videoyu ona göre yaparım. Uçan. Ağlıyorum. Oğlum benim simgelerim gitmiş lan. Yeni simgeler mi geldi? Uy. Uy. Ami akio. Eme. Ami akio. Emo. Allah bombalar. Ay yok, bomba değilmiş. Ah kafam. Ah. Oha lan çarpıldım. Karakter öldü anasını satayım. Oğlum üstünden atlasanıza ananı. Benim. Sonunda. Abi yarım saattir uğraşıyorum. Bu adam geçer. Bakalım. Tekte geçer bence. Geçti harbi. Oğlum az kalsın sandım gerizekalı gibi düşme, düşecek. Kardeşim sana çok yazık, sen gittin. Bu nerede lan? Oğlum sen ta neredesin? Yok, bunun da şansı yok. Bunun şansı var. Bakalım tek atabilecek miyim diyeceğim. Mızrak yedi kafasına. Aha, yetişemedi. Adam jenca geberdi. Bak benim tip nerede? Benim tip biraz şu süperin yanında. Necati otuz bir seksen altı olan ben. Sırada ne geliyor? Hadi bakalım. Stumble Guys. Hadi bakalım. Aa doğru lan, burada şeyle gidecektik. Dur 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 dur. Hatırladım. Aha, çok iyi taktik. Bas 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 bas. Bak ben burayı çok iyi yapıyorum da. Geliyor. Allah belanı, kafama çarptı. Aa! Ne oluyor lan? Bas oğlum. Hileye bak anasını. Allah belanı. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Ağzına sıçtım player'ı. Millet geçiyor, ben geçemeyeceğim. Gerizekalı player yüzünden. İntikam istiyorum. Doktorumu istiyorum.
Oh, hak kazandım. İyi. Abo hadi lan. Hadi lan, yetişemedi. Amle T V. Geberdi lan. Aslında var ya. Gitti be. Zıplayıp öyle kalınca biraz sıkıntı olduğu için. Gitti adam. Şimdi ben yedi kişi kalıyormuş bir de. Ben yeni öğreniyorum bunu. Kaç tur ki ya? Yeni güncelleme gelmiş abi. Ben onu fark ettim. En kötü olduğum yer. Bittim ben bunu. İlerlemeyeceğim. İlerlemeyince ne oluyor? Aa. Lan. Oğlum çok pis bu oyun bak. Bu oyun çok pis arkadaşlar yani. Ben anlayamıyorum. Aa, sayda kaldım. Allah belanı. Ananı. Ananın iken lütfen lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Ben ölmek istemiyorum. Hayır. Ölme, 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 ölme. Helal, helal, helal. Helalsin Necati. Öl hadi player. Player öl, player. Player git. Player gözünü seveyim git. Player! Ah. Player git artık. Yes. Hadi git ölsen oğlum be. Abi bu player neden ölmüyor? Son anda kondum var ya. Abot. Hayır. Yapma. Yapma. Çok iyisin oyun. Çok iyisin. Seni seviyorum oyun. Oyun Allah belanı versin oyun senin. Swapping kazandı. Allah belanı versin oyun. Ne yaptın sen bana? Oğlum adam düşmüyor yani. Ben ne yapabilirim ki? Adam ölümsüz sanıyor satayım. Ölmüyor. otuz kere zıpladım bak. En sonunda o sıçtığımın yeri gelmez mi? Abi çok mod çok sevmediğim bir mod oldu şimdi o mod. Tek istediğim birinci olmak lütfen. Rica ediyorum oyun. Hadi. Hadi. Başlasın oğlum. Hı, başladı. Lan lan dur dur manyaklar. Bunlar manyak gibi gidiyor oğlum.
Ha, en, en sinir bozucu benim için. En sinir bozucu, en sinir bozucu yere geldik. Abi nasıl? Bak benim sinirimi bozuyor bu oyun harbi. Dalga mı geçiyor oyun benimle? Aa, geç artık şuraya. Aa, aha, aha. Ne oluyor oğlum? Hayır. Yes. Çıkın, ben istiyorum o bitişi. Ben geçeceğim bitişi. Geçemeyeceğim galiba. Hayır ya. Lan ne çabuk. Ee, böyle oluruz işte. Adam Lego diziyor oğlum. Şuna bak. Dedeye bak. Hadi üç turdu. iki tur daha. E, takipçilerime özel iki tur daha atacağım bak. Abonelerime özel. Abonelerime özel iki, iki tur daha atacağım. Kaçırma yani bu videoyu. Ayrı bir bir tane daha atacağız çünkü. Şuradan görevlerden alam. Tamam birader, anladık. Hadi bir tane daha. Daha ikinci oyunumuz var. P U B G videosu daha çektim ama yüklemedim. Sonra bunu çekeceğim, yüklemeyeceğim. Sonra bir oyun daha çekeceğim. Üçünü aynı anda yükleyeceğim. Garanti. Bak bak bak. Aa. Abi bu nasıl, ben göremiyorum. Lan. Doğduğum yere bak. Oğlum bu nasıl bir mod? Allah aşkına dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hayır. Yok ben bittim. Geçemem. Bu mod benim için çok zor. Kemal'im. Kemal'im. Allah belanızı versin sizin. Abi gözünü seveyim geçeyim ya. Tek isteğim bu. Kafama. Ah, gir gir. Biraz daha gir. Geliyor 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 gel. Oo. Hayır. Bak sakın oraya beni düşürtme oyun. Vallahi söverim senin gibi oyunu. Abi gözünü seveyim. Ya! Hayır. Hayır. Hayır.
Ah yandım. Oğlum bu nasıl nasıl böyle bir şey ya? Abi çık. Ya çıksana geri zekalı. Ay ananızın. Abi ben değmememe rağmen bu oyun beni değdi sayıyor bak. Uh! Abi dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Abi ben burayı nasıl tamamlayayım? Dalga mı geçiyorsun abi? Dalga mı geçiyorsun abi? Abi hayır ben geçmek istiyorum. on kişi mi? Ya yürü git oğlum. Videomuz buraya kadar diyeceğim bir tur daha. Bu son turumuz. Değerlendirmemiz lazım. Hazır mısınız? Bu son turumuz. Öldük öldük yoksa yapacak bir şey yok. Akşam çekecektim bu videoyu. Akşam girdiğimde abi kimse, bildiğimiz otuz iki kişi oluyor ama o da oluşturmuyor. Ben de anlamadım. Öyle bir şey oldu. Bakalım hadi. Seç ama artık. Bu ne? Ya ben bunu da idare eder hadi. Oğlum adamın kafasına gidiyorum. Bu nasıl bir mantık benim? Oy, aha. Lan kalk. Geri zekalı. Geri zekalı. Ananı. Babanı. Karını. Allah aşkına ben nasıl gideyim? Bu it gördüğünüz gibi. Allah belanı versin o öyle adamın. Yes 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 yes. Yes yes yes. Hadi bakayım baby. Bak millete tuzak kuracak şimdi bak iyi izle. Üç kişi geliyor. Ama bak korktu girdi. Allah lan. Aga lan. Adam öldü. Hayır be. Son anda yetişemedi. Hadi ben öyle bir yerde kalsam valla video şu anda olmazdı, videoyu silmiştim yani o sinirden.
Öyle bir şans yok yani. İnşallah kazanacağız. Oğlum ben neredeyim lan? Benim karakter ha şurada bak baba. Açıyor ayaklar pıt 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 pıt. Ne geliyor? Hadi güzel bir şey lütfen. Lütfen gözünü seveyim oyun. sekiz kişi yap yeter ki. Hmm. Hadi oğlum ben bunda iyiyim. Ben bunda iyiyim diye kendime inandım o kadar. Kendimi tebrik ediyorum. Uy, iki kişi geçti bu şu anda. Vallahi şans birader yani şans. Abi o oha. Oğlum uçuşlar benim çok güzel. Ne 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 ne. Ben kesinlikle kazandım bu arada. O adam hile mi açtın oğlum? Al kafam. Lan lan aç yolu. Bas lan. Oh. Suya atlayışı gördün benim gülüp. Hadi lan. Şuna Emily'ye geliyorum. Hadi yaparsın. Emily, Emily. Em Kusura bakma David. A adamlar kaldı burada. Aşağı valla cehennem atılıyor ve son tur. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Allah'ın izniyle bu son turu bitireceğiz. Düşme geldi. Abi ben bu oyunda korkudan stres yapıp düşüyorum. Biliyorsun değil mi bu oyunu? Oyun bunu biliyorsun değil mi oyun? Bak beni itiyorlar oyun. Yürü gidin lan. Bak ben ağlıyorum bak. Yürü git. Yürü git. Sapık. Yapma. Çok iyi gidiyorum hadi. Sallan beni. Gerizekalı vurdu lan. Oğlum ben. Ya yürü git lan.
Pislik. Ağzına sıçtım malı. Ya yürü git, vallahi söyleyeceğim öyle oyna ya.